Haydi şimdi on üçüncü Cumhurbaşkanı'nı davet edelim. Ne sağdan ne soldan. Ne sağdan ne soldan. Türkiye'ye güvence. Adalet deyince. Özgürlük deyince. Çiftçiye güvence. Kadına güvence. Gençliğe güvence. on üçüncü Cumhurbaşkanı.
Sağ olun, var olun. Türkiye'de, Türkiye'de herkesin partisi var. Artık Atatürkçülerin de partisi var. yirmi bir yıldır Türkiye'yi yöneten Erdoğan gitmelidir. Merkez Bankası'nın kasasını boşaltan, tarımı bitiren, gençleri umutsuzluğa sürükleyen, emeklileri geçindirmeyen, Türkiye'nin sokaklarını Suriyelilerle dolduran, toplumu ayrıştıran, yargıyı çökerten, üniversiteleri susturan, milleti fakirleştiren Erdoğan gitmelidir. Ama Erdoğan'ın alternatifi Erdoğan'ın eskileri değildir. yirmi bir yılın on sekiz yılında paranın başında, ekonominin başında Ali Babacan vardı. Dün akşam diyor ki bir televizyonda, Muharrem İnce de diyor, Sayın Fethullah Gülen'e sayın dedi diyor. Dervişin, dervişin fikri neyse zikri oymuş. Suriyelileri başımıza bela eden Erdoğan'la Davutoğlu'dur. Oylarını söylüyorum anketçilerle, oylarını. Sıfır çıkıyor, sıfır. Dördünü topluyorsun, bir çıkıyor, bir. Dördünü topluyorsun, bir çıkıyor. Hepsi Cumhurbaşkanı Yardımcısı, yetmiş yedi milletvekili, hepsine ikişer bakanlık, Yağma Hasan'ın böreği. Böyle bir dünya yok. Ben dedim ki dürüstçe, mertçe, konu memleket meselesi. Eğer diyorsanız ki Muharrem İnce bize yardımcı ol, olurum dedim. Olurum dedim. Ya Davutoğlu ile Babacan Türkiye'nin bu hale gelmesinde pay sahibi, pay sahibi, ortak. Bunların oyu yok. Oy burada, burada Memleket Partisi'nde. Bana diyor ki, bana diyorlar ki çekil. Ne demek çekil? Kenara git. Yok yullama. A seçeneği mi, B seçeneği mi? Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu? Ya C diyemez miyiz? Yasak mı C demek? Demokratik bir hak. Yani ilkokul çocuklarına bile A, B, C, D diye soruyorlar. Millete iki seçenek. Herkes çekilecek. Bence Erdoğan da çekilsin, Kılıçdaroğlu tek başına gitsin. Tek başına gitsin. Böyle yarış olur mu? Ha ben söylüyorum bak. Muharrem İnce'nin bir talebi yok. Ben memleketi düşünüyorum. Eğer siz de koltuklarınızı düşünmüyorsanız Davutoğlu'yla Babacan'ı at oradan. Sayın Akşener'i de Cumhurbaşkanı Yardımcısı yap. Ben hiçbir şey istemeden destekleyeceğim. Söz. Var mısın? Var mısın? Ya kardeşim, Cumhurbaşkanı yardımcılığı istemiyorum. Bakanlık istemiyorum. Makam istemiyorum. Para pul istemiyorum. Alın size bir teklif ama yapamazlar. Sıfır oyla her şeyi alıyorlar. Bakın, C H P'li kardeşlerime sesleniyorum. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi listelerinde yetmiş yedi kişi var, yetmiş yedi kişi. Devalı, gelecekli, saadetli yetmiş yedi kişi. Bunların ellisi altmışı seçilecek senin oyunla. Altı oka bastığın oyla saadetli, devalı seçilecek. Sorun değil. Bunların on beş Mayıs'tan sonra A K P'ye geçmeyeceğini kim garanti edebilir? Bunlar eski, eski A K P'li zaten. Bakın aziz milletim, deprem konusunda uyardım, dinlemediniz. Dolar konusunda uyardım, dinlemediniz. Su krizi kapıda uyarıyorum. Bir büyük kriz daha var kapıda. Parlamento aritmetiği. Yeni dönemde Memleket Partisi mecliste olmazsa bakın ne olacak size söyleyeyim. Bir H D P var. İki, C H P listelerindeki yetmiş yedi eski A K P'li var. Bir de A K P'nin içindeki Atatürk karşıtları var. Öyle büyük bir blok oluyor ki üç yüz altmışı bulurlar, anayasayı değiştirirler. Türkiye'nin sigortası Memleket Partisi'dir. Memleket Partisi. Sizden istediğim, sizden istediğim her evden bir oy Memleket Partisi'ne, her evden bir oy. Bakın Türkiye kumpas davalarında, Ergenekon'da, Balyoz'da Türkiye'de sahte C D'ler üretildi. Sahte evraklar üretildi. Orduyu dağıttılar, orduyu. Kim yaptı bunu? FETÖ yaptı, FETÖ. Şimdi aynı FETÖ her gün Memleket Partisi ile ilgili sahte dekontlar ortaya atıyor. Milyon dolarlar. Ya bir siyasi, bir siyasi partiye iki yüz yirmi üç bin liradan fazla yardım yapılamaz. Kanun öyle, kanun. Dekontları alıyorlar, miktarı çiziyorlar, yazıyorlar beş milyon dolar, salıyorlar piyasaya. Sonra Memleket Partisi'ne, Muharrem İnce'ye iftiralar atıyorlar. Muharrem İnce'nin, Muharrem İnce'nin diz çökeceğini zannediyorlar. Muharrem İnce'nin geri çekileceğini zannediyorlar. Avucunuzu yalarsınız. Bunlarla, Bakın, bunlara inanıp da yayan dostlarıma sesleniyorum. Bunları WhatsApp gruplarında gezdiren dostlarıma sesleniyorum. Bu FETÖ var ya, bu FETÖ. Elini verirsen kolunu kaptırırsın. Kolunu verirsen vücudun gider. Sizden yarın bir şeyler isteyecekler. Alamadıkları zaman aynı iftiraları size atacaklar. A K P bunlarla iş tuttu. Erdoğan FETÖ'yle ortaklık yaptı. Ne zamana kadar? on beş Temmuz'a kadar. on beş Temmuz'da gördü ki bunlar tehlikeli bir örgüt. Vazgeçti ondan sonra. Ha, kendi arkadaşlarını da korudu. Hesap sormadı. üç beş garibandan hesap sordular. Zaten ağababaları yurt dışına kaçtı. Neden Memleket Partisi'ne oy veresin? Neden Muharrem İnce'ye oy veresin? Bakın söylüyorum. Nedenini söylüyorum. P K K'lılar kiminle uğraşıyor? Muharrem İnce. FETÖ'cüler kiminle uğraşıyor? Muharrem İnce. Hizbullahçılar kiminle uğraşıyor? Bütün terör örgütlerinin hedefinde ben varım. Bu topraklarda terörün kökünü kazıyacağım. Kökünü. İHA'lardan, SİHA'lardan rahatsız olanlar var. Ben rahatsız değilim. Benim askerime, benim polisime yardımcı oluyor mu? Oluyor. Terörle mücadelede üstünlük sağlıyor mu? Sağlıyor. Ben daha fazla destekleyeceğim. Söz. Bu ülkede önce devlete olan güveni yeniden tesis edeceğiz. Devleti yeniden inşa edeceğiz. Devlete olan güveni yeniden sağlayacağız. TÜİK'ine, Ö S Y M'sine, aklınıza ne geliyorsa, Merkez Bankası'na, açıklanan rakamlara herkes güvenecek. Önce devlete güven. Sonra bu memlekette hukuku egemen kılacağız. Adil yargılanma hakkını getireceğiz. Mahkemelere adalet dağıtacak. Kamuda işe girme ve yükselme liyakata göre olacak. Gençlerin umutlarını yeniden Yenileceğiz. Yeniden. Milli gelirin yüzde ikisini tarıma ayıracağız. Milli gelirin yüzde beşini Ar Ge'ye ayıracağız. Dijital teknoloji diyeceğiz. Nanoteknoloji diyeceğiz. Türkiye'de nitelikli eğitim diyeceğiz. Dört sözüm olsun size. Anne babalara, çocuklarınıza ucuz et yedireceğim. Ucuz süt içireceğim. Balık yiyecekler, yumurta yiyecekler. Nitelikli okullarda okuyacaklar. Evinin dibindeki okulda okuyacak. Sizin çocuklarınızı üniversiteye gittiğinde tarikat yurtlarına muhtaç etmeyeceğim. Söz. Ve çocuklarınıza iş bulacağım, iş. Ve bu ülkede yedi milyon bağımsız konut var. yedi milyon dönüştürülmesi gereken. Dirençli kentler, dirençli yerleşim alanları kuracağız. Bu topraklar deprem coğrafyasıdır. Bu topraklarda bu dönüşümü sağlamazsak hepimiz öleceğiz. Buna hazırlık yapacağız. Deprem bir beka meselesidir dediğimde kimse beni dinlemedi. Sonradan görüldü. Ama Eskişehir'den Edirne'ye kadar ülkemiz deprem tehdidi altındadır. Bunu mutlaka başarmalıyız, mutlaka. Onun için diyorum ki üç A, üç A, akıl, akıl, bilim, matematik. İkinci A, adalet, adalet, adalet. Üçüncü A, ahlak, ahlak. İnsanlar, insanlar asgari ücretle iş bulamazken bazıları beş yerden maaş alıyor. Ahlaksızlıktır bu. Bu düzeni yıkacağız. Bu düzeni birlikte yıkacağız. Şimdi sizden bir şey istiyorum. Bu nedir? Üçüncü yol. Yani siz bugün üç kişiyi ikna edeceksiniz. Söz mü? Bütün parmakları göreyim mi? Vay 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 vay. Söz mü? Şimdi bir tekrar yapalım mı? Benim söylediğimi tekrar edeceksiniz. Ne sağdan, ne soldan, Atatürk'ün yolundan. Ne sağdan, ne soldan, Atatürk'ün yolundan. Ne sağdan, ne soldan, Atatürk'ün yolundan.
Ne cumhur, ne millet, tek yol, memleket. Helal olsun size. Sağ olun. Son bir şey daha yapalım. Hadi tekrar edin benim dediğimi, olur mu? Tebeşir kim attı oradan bakayım? Sen mi attın tebeşir? Geldi bana tebeşir. Bir çivi bir nalı kurtarır. Bir nal bir atı kurtarır. Bir at bir yiğidi kurtarır. Bir yiğit memleketi kurtarır. Helal olsun size. Sağ olun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, yüreğinize sağlık, elinize sağlık.
Evet. Üçüncü yoldan gidenler, bu yol Çankaya'nın yolu. Bu yol on üçüncü Cumhurbaşkanı Cesur Yürek Muharrem İnce'nin yolu. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.